Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. İyi hafta sonları diliyorum. Şöyle bir Carrefour'a bakalım. Yani garip bir hisseydi zaten. Bunun hakkında bir yorum yapmıştık. Bu yorumu maalesef tam manasıyla taşıyamasa da olumsuz bir şey görmediğimden bahsetmek istiyorum sizlere Carrefoursa için. Carrefour'da bakın çizgilerimiz vardı, düşenlerimiz vardı. Var oğlu vardı. Bu arkadaş büyük düşeni kırdı demiştik. Pardon, şu küçüğü kırdı demiştik. Büyüğe daha yol vardı. Büyük burada. doksan seviyelerinde şu anda. Daha onu biraz daha çekelim mi? Tarih ilerleyince tabii bunlar. Oo, dünyanın çizimini yapmışız. Sen şöyle bir gel. Seni peki niye öyle çekmişiz biz ya? Sen daha yukarıdasın sanki şöyle. Heh. Bu burada. Yanlış olmuş o. Şu arkadaş buradaymış. Tamam, onu kırmış. Hemen başlayalım şöyle. Carrefour'sa arkadaşlar. Bir iki çizgi düzelttik, kusura bakmayın. Şimdi buradan bu arkadaş düşeni ya kıracakmış. Bakın görüyor musunuz? üç yüz seksen iki noktası. Burada kırdın kırdın. Yani şu şurası artık bunun son şansıydı bu manada. Burayı da kötü geçse hakikaten bir daha yüzüne kolay kolay bakılmayacak bir hale gelirdi bu Carrefour'sa. Yani çok uyuz edici bir hisse gerçekten. Hali, görüntüsü şu, şuna baksana, düş babam düş. Bu arkadaş burada bak bir obo var. Ya da daha doğrusu obo demeyelim. Ne diyelim? Potansiyel obo diyebiliriz. Yani şurada şöyle bir formasyon var. Şu. Şunları bir sileyim. Kalabalık ettiler. <clears throat> Görüntü bu. Burada bir formasyon var. Buradan ya yukarı kırılım ya da burada üçüncü kulbun yapılmasını beklerdik. Şu anda öyle bir görüntü var. Yani böyle bir hareket yapmak isteyebilir mesela. Bu arkadaş yetmiş seksen bölgelerine, seksen civarına, yani tam yetmiş dokuz seksen aralığına. R S I'da böyle bir mıymıntılık var. Şöyle elli desek zaten yani şuna baksana ya. Bu da yani o kadar bozuk kağıt ki. Tutunduğu yer güzel ama onu söylemek istiyorum. Bu Carrefoursa için ya arkadaşlar şimdi bu söyleyeceğim şey çok önemli. Hiçbir şey, hiçbir hisse, hiçbir grafiği olan yani bir finans değeri ne sonsuza kadar yükselir ne sonsuza kadar düşer. Carrefoursa düş baba düş değil mi? Yani bu düşüş sonsuza kadar devam etmeyecek. Duracağı yer mesela şu an sıfır üç yüz seksen ikinin ne kadar kuvvetli bir destek oluşturduğundan bahsetmiştik.
Yani bu noktadaki temaslardan ben açıkçası bu şekilde bir grafik çizmiştim. Aslında daha başka çizimlerde yapılabilir. Ama şu hareketi bu şekilde yorumlamanın daha sağlıklı olacağını düşündüm. Tamamen kendi yorumum yani. Doğruluğu, yanlışlığı size kalmış, sizin takdiriniz. Şimdi bu arkadaş bu altmış dokuz seksende bir tutunuyor. Burada tutunması lazım. Bunun altına giderse üzmeye başlar gerçekten insanları. Ama şu anki bulunduğu yerde güzel bir fırsat doğurmuş olabilir bu manada. Yani altmış dokuz doksan beş kapamış, altmış dokuz seksen desteği. Kapanış olarak bunun altına gitmedikçe böyle çok ya altmış dokuz yetmiş altı kapadı mesela. Çok korkutucu değil. Destek üzerinde kabul edilebilir ama yani hızlı bir şekilde artık şu seksenleri falan bir test etmesi lazım. Mesela buraya kadar gelse, bak tam şuraya yetmiş sekiz bölgesine hızlı bir gelse artık A derim, obo var. Obo var derim. Neydi bu? Bak güzel bir şey çıkacak şimdi. Buradan buraya yüzde on sekiz var. Buradan buraya da aşağı yukarı o kadar olacak. Yani şu noktaya, bu trende. Bunun üzerinden biraz daha gitmek isteyebilir. Ya da en azından şu sıfır beş Fibo'nun üzerine bir atmak isteyebilir. Carrefoursa konusunda maalesef yani hem umut vermek istemiyorum çok fazla. Bunda terste kalan çok insan var. Yani yanlış umut vermek durumunda olmayayım diye çok fazla şey yapmak istemiyorum ama yani artık düşüş bitmiş de sanki yatay gidiyor gibi. Yatay gitmenin sonunda ya yine düşüş ya artık yükseliş bekleriz. Yani bu kadar düşüşten sonra da biraz artık yükselme beklemek herhalde absürt olmazdı diye düşünüyorum. Sevgili Carrefoursa için böyle olmaz yani. Aşağı aşağı aşağı. Senin temelin de kötüydü diye hatırlıyorum. Aynen öyle. Şuna bak. üç aylıkta da kötü. Kötü oğlu kötü. Equity'ye bakıyorsun. Eksiye düşmüş. Yani şimdi ben senden ne yapayım Carrefour ya? Güzel bir şey diyecek gibi oluyoruz. Şu halini görüyorum. Püh diyorum yani içimden. Hali bu arkadaşlar. Yani sizler için verebileceğim maalesef şu anda destek rakamımız var sadece. altmış dokuz seksen altı kapanırsa biraz daha korkabilirsiniz. Son olarak şunların temas ettiği yer altmış beş civarı var. altmış beşin altında da artık ciddi ciddi korkabilirsiniz yani. Manyak manyak hareketler yapmaya başlayabilir. Çünkü öyle bir raddede. Ondan sonra da yataylarla çalışılır artık. Mesela şurada elli beşte bir tane yatay var. Yani elli beşin altına da gelmez artık. Utanır diye tahmin ediyorum. Ha, gidebileceği yerler bol bu arada. Yani mesela buradan şu an bulunduğu yerden buraya doğru yüzde yirmi kayıp durumu var ama yani şöyle bir gitmeye bir kafası şöyle bir gitmek istese buna aslında şey çalışmak lazım.
Biraz daha ağır çalışmak lazım bu hisseye. Bir iki hedef vesaire görüntülemek lazım. Bu kadar düşüş ileride güzel bir getiri getirebilir mesela, fırsat niteliği taşıyıp. Şu an için ama söyleyebileceğim şeyler yakın vade için özellikle. Bir, ben endeksin buna etkisinden biraz korkarım, bir yandan da biraz korkmam. Çünkü zaten o kadar düşmüş ki hisse, endeks bozmaya başlasa bu arkadaş sığınma noktası gibi artı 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 moduna girebilir. Ya öyle hisseler vardır bilirsiniz. Özellikle bu pandemide işte bir yasak açıklandı mesela. Ee, hakikaten şöyle iş hayatını da engelleyebilecek bir yasak olduğu zaman ne oluyor? Ya da bir beklentisi varsa bunun. Örnek veriyorum, bilim kurumu açık, bilim kurulu açıklama yapacak deniliyor değil mi bir gün? Artık biraz daha rahatlamış noktasındayız şu anda. Ama öncesinde böyle bir beklenti vardı. Hakikaten topyekün bir sokağa çıkma yasağı olabilir mi acaba korkusu. Bu yüzden bu bilim kurulu açıklamalarından önce ya böyle bir anlamsız bir şey artık, yani şey gibi, Mesut geliyor haberi çıkınca Fener'in tavan yapması gibi diyeceğim. Ee, onu tam demiyorum çünkü spor hisseleri zaten bu şekilde hareket ediyor. Yarı iddia yarı teknik yani. Öyle bir halleri var. Ama bu pandemi muhabbetinde mesela ne oluyor? O günlerde öyle bir beklenti oluştuğunda hop Enpark tavan, hop Lokman tavan, Uluğun, Pinsu, Pinsüt, işte şey yani Pınar Süt, Pınar Su, ne var başka, Petun, Tat Gıda, efendime söyleyeyim şey falan da gitmiştir kesin, Penguen, Menguen. Dünyanın böyle yani en temel ihtiyaç şeylerinin hepsi takır takır gittiği o zamanlarda, o günlerde. Bu da yani onun gibi bir sığınma alanı oluşturabilir. Her şey eksiye giderken, yani borsanın endeksi eksiye giderken bu arkadaş zaten ben yeterince düştüm artık biraz kafayı yukarıya çevireyim diye tam o anı tutturması halinde bu arkadaştan böyle bir sığınma alanı oluşabilir. Güzel yerlere gidebilir. Yani artık düştüğü yer zaten altmış dokuz bölgesi. Buradan da aşağısı şöyle hakikaten kuvvetli bir alan var burada. elli beş noktasında. Buraya kadar düşerse zaten yani buradan gider. <laughs> Buraya kadar düşerse buradan da aşağı düşmez büyük ihtimal. Ama şu temele bir bakıyorum, tırsıyorum yani. Ben şimdi sana nasıl yatırım yapayım öyle düşünüp. Ben açıkçası böyle düşünüyorum arkadaşlar o temeli görünce. Borç desem borç. Sermaye desen eksi. Oo. Daha yakında bir de şey oldu bunlarda. otuz tane mi ne şubesini Migros'a sattı. Onun haberi gelince ayrı bir düşmüştü zaten. Carrefour'sa böyle yani arkadaşlar. Sizlere bol bol sabır diliyorum. Arıza hisse yani.
Sabır diliyorum. Umarım biraz kurtarır yani kendisini de sizde. Terste kalanlar. Burası önemli bir kale. Bu altmış dokuz seksen yani şu bölge. Burası önemli bir kale. Buradan da önemlisi burası artık. Onun da altı Allah kurtarsına geçer. Ama buralarda tutunup yatayını yapıp bir kafayı kaldırmaya başlarsa şöyle hafif hafif, o zaman da biraz artık yüzünüzü güldürebilir. Carrefour'un görünümü bu yani. Ama o temel beni korkutuyor. O şekilde söylemiş olayım. Herkese iyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Başka hisselerde, başka videolarda görüşmek üzere. Beğenen, yorum atan, abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bana herhangi bir şekilde bir faydanız dokunsun istiyorsanız, teşekkür etmek istiyorsanız bunlar en tabii yollardır. Onu da söylemiş olayım. Ayrıyeten Twitter adresini soran arkadaşlar oluyor. Her videonun açıklamasında mevcut ya da kanal ismini Twitter'a kopyalasanız bulursunuz aynı şekilde. Aynı logo, her şey aynı. Böyle. Carrefour'sa böyleydi. Başka hisselerle devam ederiz. Görüşmek üzere.